Satıp Tesla alacağım <laughs> gibi duruyor.
Ben de Tesla alacağım galiba. <laughs> Tesla mı alacaksın?
Evet.
Ay Jrokez o zaman araba alak sana ya.
Kanka bir dur ya.
Son model.
Ne alıyor sana?
Kanka Tesla ya Eray.
E benim arabadan alak sana da.
Yok ben Tesla oğlum, ben artık elektrikliye gireceğim ya.
Ya oğlum nonni nonni araba kullanma ya.
Gireceğim oğlum, elektrikliye gireceğim ya. Oğlum Eray çok mantıklı lan.
Değil abi değil.
Çok mantıklı kanka.
Fiyatı iyi abi.
Oğlum çok güzel fiyatı var Ero ya.
Lollipop işi gibi geliyor bana.
Hacı bak T R'yi nerede abi T R?
Hayır böyle hacı macı deyip ortamı germe bak ya.
T R. Bak bir dakika abi. Şimdi sipariş et desek. Bak düz renk yüzde on Ö T V. Bak yüzde on Ö T V. Beyaz modelini aldın bir yedi yüz doksan bir K D V Ö T V dahil.
Dört çeker yapsan onu.
Kanka şunu bari beyaz renk almasam mı ya?
Dostum tamam, kırmızı alayım. bir dokuz yüz on üç oldu.
Siyah al.
Bir de jant değiştir abi.
Biraz rengi verme. Beyaza geri dön.
Bunların mavisi daha iyi.
Jantı değiştirmeye gerek yok. Bak şöyle bir olay var burada. Eğer bir dört yüz elli fiyatını geçersen Ö T V yüzde ondan artıyor.
Evet.
O yüzden mesela atıyorum renk aldın, jant ekleyemiyorsun. Bak fiyat neye arttı mesela anında.
Ee,
Gördün mü? Ama mesela bunu almazsan sadece jant eklersen bir sekiz yüz yetmiş oluyor mesela.
Vergi mantığına bak amına koyayım ya.
Abi arabayı sonra bırakırsın ya her türlü.
Harbiden ya.
jant takarsın sonra da.
O yüzden gerek yok abi. Eğer alacaksan araba rengini alacaksın. Çünkü ben kaplama olaylarını falan pek sevmiyorum. Araba rengiyle gelsin. Arabayı rengiyle P P F kaplamayı yaparsın, yanda durur. Ben öyle arabayı kaplama maplama olayına ben giremiyorum. Ha. Sarmıyor beni araba kaplaması.
Mercedes E Q S'te de öyle abi, vergiler az. Aynı dediğin gibi.
bir dokuz yüz on üç bir tane kırmızı. Zaten jantı da siyah geliyor. Tertemiz abi. Ben bunu alıyorum.
E, kırmızı mı?
Ben bunu böyle alıyorum.
Peki.
Bu kır, bu tam kırmızı değil bu arada. Midnight Cherry Red.
Harbi alacak mı Jrokez?
Alacağım gibi duruyor, bakalım Allah izin verirse.
Farklı bir düşüncem var mı?
Şey, vallahi yok, farklı bir düşüncem yok.
Abi.
Mersu al, Mersu al.
Bu yani olay.
Tesla'ya geçerim. Aynen bu olay bu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani bu sabah bordo duruyor, gece kırmızı duruyor beyler. Gece ışık altında bordo, ay pardon ışık alt, aynen ışık altında bordo.
Yüzü.
Ee, gece vakti de kırmızı duruyor böyle. Ama çok güzel renk. Ben bu rengi çok seviyorum.
Kanka Peugeot'u sevmiyor mu artık? Ne oldu?
Yo, değişiklik, bir de elektrikliye geçmek istiyorum. Burada her yer A V M, biliyorsun Ankara'yı. O yüzden şarj kısmında da sıkıntın yok.
Yeah.
Ee, artık zaten ay, uzun yol yapsam bile elektrikli arabalarda sorun yaşamıyorsun. Bir mola versen zaten fullüyorsun şeyi elektrik yerine. O yüzden e, bir de zaten Aleyna'da şey var.
Kaç dakikada doluyor?
Toyota C H R var.
Ee, bir tane elektrikli, bir tane hibrit. Gayet kafi yani. kırk dakikada doluyor maksimum ya. Tabii canım. Bunun menzili dört yüz elli beş kilometre de dört yüz kilometre falandır. Bakmayın dört yüz elli beş yazdığına.
Aynen.
dört yüz falandır yani.
Almam.
Bu rengi çok geç geliyor. Acelemiz yok abi. Acelemiz yok.
Hadi ver sipariş.
Vermediğimi nereden biliyorsun?
Şu- <laughs>
Oo.
Aa! Peki size işin komik tarafını söyleyeyim mi? Bu arabanın bu arabanın performans iki bin yirmi üç modeli bu arabadan iki yüz üç yüz bin daha pahalı.
Öyle bakalım zengin çocuk.
Şu an sahibinden de.
Niye?
İlk ee, düşük vergi dilimiyle alanlar bu arabayı şu an satmak istediklerinde iki yüz üç yüze iki dört yüze falan satıyorlar ama iki bin yirmi üç modelini.
Ha.
Bak. iki bin yirmi üç. Ne yapıyorsun sen?
Jrokez lollipop olmuş diyenler.
Kimi dövüyorsun ya?
Bir.
Bak Eray.
Harbi.
E bunu al.
Performans model. Hayır abi. Bunun bu, mesela pilleri milleri daha yeni model. Yazılımı daha yeni model. Kameraları daha yeni model. Güvenlik sistemi daha yeni model.
Bu arada şaka bir yana ben bu arabaya e, denedim. Barış'la birlikte denedim ya. Ben sürmedim ama yanındaydım. Araba hani kötü değil. Ama e, iç tarafı çok bomboş mesela. Çok boş kalıyor. Onu belki beğenmezsin bir.
Güncelleme yapmıyor mu araba? Mantığa bak.
Sadece bir tane ekran var Eray.
Güncelleme yapıyor dostum ama kameraları, efendime söyleyeyim pil, yeni pil takıyorlar.
Vallahi öyle.
Mesela bu arabada yüzde seksene kadar doldur diyorlar. Ama bu arabada yüzde yüze kadar doldur diyorlar. Çünkü bu arabanın pil hacmi ve pil sağlığı diğerine göre daha uzun ömürlü. Mesela Tesla kimde var? Ee, Batu abi de var.
iPhone gibi işte.
Şeyde, video oyunda. Yanlış hatırlamıyorsam şeyde vardı. Neco'da vardı. Zeon. Ee, sekiz silindirde var. <laughs> sekiz.
<laughs>
Böyle yani.
dört yüz sekiz alıcısı varsa.
Tabi tabi. Jrokez, sana saygı duyuyorum ama Togg gibi bir yaratılış harikası varken elin gavurunun arabasını almam beni derinden etkiledi.
Doğru. Doğru.
Dostum benim Togg'u almama sebebim hazır bu kadar güzel bir araba varken piyasada, Togg'dan bahsediyorum. Ben zaten hani e, bari stoklarını eritmeyeyim ki benim yerime başkaları faydalansın diye.
Stok var. Stok fazlasıyla var.
Benim yerime, çünkü ben bir tane Togg alsam başka birinin hakkına girmiş olacağım. O yüzden Tesla'dan yana karar kıldım ben orada.
Benim yerime benim yerime
Bir şey soracağım abi.
Bunu anlamadım.
Çok iyi oynuyor.
başkası faydalansın abi.
Bir şey soracağım abi sana.
Helal olsun. Benim yerime baş... Yoksa ben de bilirdim Togg'dan yedi yüz bin T L kredi çekip a- yani arabayı bedavaya getirmeyi.
Helal olsun.
Benim nakit, çok şükür nakit param var diye gittim.
Demeyi aynen.
Nakit parasıyla alamayan insanın hakkına girmeyeyim diye gittim nakit paramla Tesla aldım ben.
Jrokez vergi ödemek istedi arkadaşlar, ondan dolayı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Daha nasıl yardımcı olabilirim dedi ülkemize.
Aynen öyle. Yeter ki Amerikalıların eli zayıflasın.
Tesla'da selamünaleyküm opsiyonu var mı?
Tesla'da alsa bu kadar vergi ödemeyecekti. Bir yararı olmayacaktı. O yüzden doğrusunu yaptı Jrokez'um.
<laughs> Tabii canım. Tabii canım.
Bırakın yabancılar alsın ya.
Bak bu araba bir dokuz yüz on üç ee, yüzde ya yüzdeyi siktir et işte. Bir do, yani ne kadar veriyorum ben arabanın kendisine? bir dokuz yüz on üç eksi yüz kırk dört eksi üç yüz on sekiz. Ben arabanın kendisine bir dört yüz elli bir veriyorum. Geri kalanı vergiler.
Aynen.
Yani arabaya bir dört yüz elli ödüyorum. Geri kalanı vergileri ödüyorum. Bence gayet iyi abi vergi dilimi şu anda bu Tesla'nın. Gerçekten çok iyi yani.
Elektrikli arabalarda öyle sadece değil mi ama?
Hı hı.
Ya Oğuz, K D V Ö T V muhabbeti yüzünden rengi seçmiyorsun diyelim. Okey, mantıklı ama kalkıp böyle bir arabayı arkadan çekişini almak çok saçma. Ya düz dört çeker ya da performans dört çeker alınmalı bence direkt bu araba. Niye abi? Niye? Ne, ne ihtiyacım var ki? Zaten iki yüz on yedi kilometre azami hızı var. sıfır yüzü yedi buçuk saniye arabanın. Ya ne yapacağım? Rally mi yapacağım amına koyayım?
Öyle deme.
Benim şu anki kullandığım Peugeot'a bin basıyor zaten bu arabanın performansı.
Basar.
Tokatlarlar seni abi o zaman bunda.
Benim şu anki arabam Peugeot dört yüz sekiz yüz otuz beygir.
Seni sikeriz bu arabayla kanka, onu söyleyeyim.
Yokuş çıkar mı peki onu?
Lan niye çıkmasın? Benim Peugeot hayvan gibi çıkıyor. Bu niye çıkmasın amına koyayım?
Ay,
Seni amına koyarız ha bu araba, onu söyleyeyim de.
Ee,
Beyler imkansız, imkansız.
Senin o götünü...
Long Range'in fiyatına bakın. üç milyon iki yüz elli bin T L. Performans üç buçuk milyon. Bak vergi dilimi neye değişiyor bak.
çok pahalı.
Az önce ne ödüyorduk, şimdi ne vergi ödüyoruz?
Ortadaki hangisi nasıl oluyor abi?
dört çeker modeli işte. Arkadan çekiş değil de dört çeker. Ya ben açıkçası şeyi düşündüm. iki bin yirmi üç modelinin dört çekerini ve performansını düşündüm ama ya dedim ki alıyorken en iyisini, en güncelini alayım dedim. Ve en güncel şey de şu an bu araba yani.
Sen aldın mı?
He?
Aldım.
Tamam almış.
<laughs> Aldım aldım.
Almış.
Aldım ya.
Peugeot'u ne zaman satıyorsun?
Peugeot'a bilmiyorum ya. Peugeot'u satacağım ama.
Ver bir milyon.
Siktir git lan, Peugeot'u kaça satacağım ben sana söyleyeyim.
Kaça?
Ee, dur bakayım, şu anda bir sahibinden araştırması yapmam lazım.
Bir buçuk vereyim.
Peugeot dört yüz sekiz G T.
Bana söylediğin abi fiyat söyleyeyim mi onu? Değişti mi?
Sana ne demiştim Mami?
bin altı yüz elli mi demiştin? Öyle bir şey demiştin.
Hayır, bir altı yüze bırakırım demiştim size.
Ben vermem.
Evet öyle bir şeydi.
Şu anda da mesela bakayım bunda hasar mı var? Aynen. Tramer yüz yirmi.
Bir, bir milyondan fazla vermem.
Benim arabanın trameri doksan beş ama doğal afet. Dolu hasarlı. Ama yaptırdık ha. Yaptırdık. Onu da söyleyeyim. Bunlar niye bu kadar ucuza satıyor lan? Boyasız değişensiz nasıl oluyor bir dört yüz kırk amına koyayım? Ağır hasar kayıtlı.
Orospu seni.
Evet işte o yüzden.
Ama boy boyasız.
Baba bu nasıl oluyor ya? Boyasız değişensiz nasıl oluyor?
<laughs> İçten hasar yemiştir abi.
İşten ağır hasar nasıl yiyecek oğlum?
Ne yaptı? C dört mü atlar içine al.
Oğlum bu nasıl oluyor amına koyayım ya?
Abi içini koymamış. Kesin içinden hasar yedi bak.
Sağ ön tekerden aldığı hasardan dolayı sağ yolcu koltuğu ve sağ üst perde hava yastığı açılmıştır.
Bak dedim.
Hmm.
Airbag açınca ne oluyor ki amına koyayım?
Airbag açınca biter abi.
O çok kötü o bitiyor evet.
Bir daha açılmıyor mu?
Airbag açıyor <laughs> bir daha açılıyor da.
Bu araba satılırken çok mantıksız ya bu. Airbag açtı. E yarram bir daha açılıyor.
Koptum amına koyayım. Tek kullanımlık.
Allah Allah.
Bu da ağır hasar kayıtlı. Ağır hasar kaydının şu anda skalası ne chat? Kaçtan sonra ağır hasar kayıtlı oluyor?
Herkes Eray gibi düşünse. Ama yanlış mı Jirox'um? Aç Pat diyor bir daha açılıyor. Yanlış mıyım ya?
Lan nereye yüz bin? yüz bin olur mu oğlum? Manyak mısınız amına koyayım?
Lan germe lan ortamı lan.
Yok yüz bin olmaz.
<laughs> Ağır hasar kaydı var. yüz bin olmaz beyler.
Dolu yerse ağır hasar diyorlar.
Hepsinde ağır hasar kaydı var.
Ya benim araba işte bir doksan beş dolu hasarlı. Ağır hasar değil. Ee, onu da yaptırdık zaten. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Değişeni meyişeni yok.
Bir çizdiydin şeyi.
Sağ taraf sağ taraf boyalı. Onu da çizik yüzünden. Ee, sağ tarafta bir kapı boyalı. Ee, onun haricinde ya da iki kapı mı boyalıydı lan? Galiba biri boyalı ya da biri lokal ya da iki kapı direkt boyalıydı.
İki, iki değil mi?
Ben bir altı yüze salacağım ya benim arabayı.
Jrokez bizim siteye yeni sekiz yüz yirmi altı tane adet, adet kamera sistemi yerleştiriyorlarmış.
Ne yapacaksın?
Yarrağı yedik ya.
Senin adiyat var ya çok iyi olur ha Eray.
Siktir lan, nereye benim araba çöp amına koyayım. Kurban olun lan benim arabaya.
Hey!
Almayın lan. Ben alıcısını bulurum oğlum. Bunlar fiyat bunlar fiyat düşürmeye çalışıyor Eray.
Almıyor. Jrokez son teklifim bir milyon yüz şu an atayım hesabına.
Abi siktir git, ben o fiyata vermem. Ağır hasar kayıtlıyı bir dört yüze satıyor adam ya. Benim arabam ağır hasar kayıtlı değil amına koyayım.
Bone de araba arıyordu ha.
Tamam son teklifimi yapıyorum.
Abi Bone de araba arıyordu ha.
Daha da daha da yapmam.
Bak bir oraya.
bir iki yüz veririm, daha da üstünü vermem.
Dostum ben başka dolandırıcılara bakayım.
Yarrağımı satarsın sen.
bir beş
Mami siz almıyorsanız
Ben gidiyorum.
okey misin?
ben satacağım ha arabayı.
Abi biz almıyoruz. Bizimkinin bütçesi yetmiyormuş.
Ya siktirin gidin o zaman. Tamam bir altı yüz.
Mami sizden kim alıyordu?
Teyzem alıyordu benim.
Arkadaşlar yakında bir galeriyle anlaşıp ilana koyacağım. Story'e de paylaşacağım. Ee, ben çünkü kendim açarsam beni darlarsınız. O yüzden galeriyle galeriyle çalışayım ki hani galeriyi darlarsanız en kötü adam gelir sizi vurur.
bir milyon üç yüz.
Ee, <laughs> o yüzden sıkıntı yok.
Doğru doğru.
Ben story'e atarım abi.
bir milyon üç yüz elli.
Galeri olmaz. Galeriye verme sakın. Niye abi?
Eray şey yap.
Galeri galeri çok
bir milyon keş altı
Tanıdık galeri ama.
sikmiyor mu?
taksit.
Tanıdık galeri.
Sikmezse okey.
Tanıdık galeri abi. Bir de ben galericiye şunu dersem ne diyebilir ki galeri? bir altı istiyorum elime nakit.
Yok. Yok der.
Şeye falan koyacak o da işte.
bir altı istiyorum. Niye yok der abi?
O da şey diyor. Olur mu abicim bunun bir milyon altı lira ben nasıl ödeyeyim abi ben bunu?
Ha, aynen böyle der.
Ben, ben bundan yirmi beş bin lira kâr ediyorum abicim.
Eray da arabayı galeriden aldı.
O zaman
Nereden alacaktım? Audi bayisinden mi alacaktım?
Evet. Ben Tesla bayisinden aldım arabayı.
sen
Ya Tesla ile Audi bir mi?
Değil mi?
Değil tabi.
Oğlum sen büyük Audi'ci
sen satma, ben para biriktirdim.
Fabrik olarak düşün burada ya.
ol- Sen büyük Audi'ci oldun ha.
İbine. Ben seviyorum oğlum Audi'yi. Benim...
Oğlum ben Mercedes'imi galeri üzerinden sattım. Gayet de güzel sattım amına koyayım. Niye öyle diyorsunuz?
Abi benim hayalimi söylüyorum Jrokez. Sen de katılıyor musun buna? Geliyor musun? Ben de bilmiyorum. Ben yurt dışına gideceğim.
Ha.
Orada yerleşeceğim. Ares alacağım kendime. Teşekkürler. Alabiliyorum ha. yirmi otuz koyunca Ares alabiliyorum şu arabamı satıp.
Sen nereye gideceksin yurt dışına?
Almanya galiba en büyük opsiyon şu an o.
Niye bırakıyorsun hacı Türkiye'yi?
Azerbaycan'a şeysiz gidebiliyorsun he.
Türkiye'yi niye bırakıyorsun?
Vizesiz.
Türkiye'ye bırakmıyorum abicim. Türkiye beni bırakıyor.
Oğuz'um niye Merco veya B M W almadın, Tesla aldın?
Türkiye bir kangal kaybetti.
Abi bu fiyatlara mantıklı bir Merco B M W bulamadım çünkü. Yok yani.
Yok.
Hani bir dokuz yüz fiyatına bu arabanın içindeki özelliklerle bir Mercedes ya da B M W alamıyorsun ki.
Harbiden.
Ne alabiliyorsun?
Doğru söylüyor.
Ya al- alabiliyorsun ama eski model alabiliyorsun. Ben eski model istemiyorum ki.
Çok neyine etmiyorsun? Ben anlamadım abi. Ne bu düşmanlığınız sizin ya.
Kardeşim sen alsaydın o zaman kendine bir Togg.
Ben aynı şekilde düşünüyordum seninle. Ben devletime nasıl daha fazla vergi veririm diye düşünüyordum.
Aynen öyle.
Ha.
Aynen öyle.
Cherry Mary diyorlar. Yok ya abi ben abi elektrikli alıyorsan Tesla'dan alacaksın ya.
Cupra?
Togg'dan sonra tabii. <laughs> Tabii.
Tabii canım.
Jrokez sen Mercucu musun Audi'ci misin?
Mercedesçiyim ben dostum.
Ay göt verene bak ya.
<laughs> Biri şey yazdı. Sizin gibileri binmesin.
<laughs>
<laughs>
Biz ne yaptık amına koyayım ya?
Ben ne yaptım sana amına? Abi çok iyi araba ya.
Bu çok güzel araba harbiden ya.
Çok güzel araba da ben yine de Tesla alayım.
Pahalı bir de bu.
Evet evet. Çok güzel araba ya. D S dokuz. Dostum D S dokuz dediğin araba. Hmm, bunun dur şuradan bakalım.
Yeni tarzım hiç görmediniz böyle.
Evet.
Evet.
Evet ya, bu D S dokuz alalım Eray.
Bu ne abi?
dört altı yüz abi.
Yo, hangi ara- hangi şey bu ya?
Ya buna büyük ihtimalle sahibindenden diyorlar da yine eski model alıyorsun abi işte ya. Eski model alıyorsun abi.
Süper B vereyim sana.
Eski modelleri de üç milyon amına koyayım. Ne anladım bu işten ben?
Çok kaliteli abi o zaman.
Benim üç milyonum olsa B M W Mercedes alırım oğlum zaten. üç milyonumuz da var aslında. <laughs>
A beş.
Yok ya. Abi ya ben aldım, size ne ya? Aa,
A beş.
Abi satarız ya.
ben memnunum abi. Ben memnunum.
Hayır abi. İçten içe memnun değil diyenler ben.
Hayır ben memnunum abi.
Abi bak sen de istiyorsun. Sen de işte hibrit istiyorsun.
Ben memnunum abi. bir dokuz yüz on üçü aldık abi, tertemiz.
Abi selamünaleyküm deyince araba şey yapıyor mu?
bir dokuz yüz on üçü aldık. Arabanın kendisine bir dört yüz elli bir verdim. Gerisi vergilere gitti işte. Tertemiz abi. Togg'a bakayım Eray. Eray senin Audi'nin yanına bir Togg çekmedik mi be?
Ben alacağım oğlum zaten.
Sen sedanı bekliyorsun değil mi Togg'un?
Evet.
Togg fiyat. Togg'un da sadece mobilden şeyi var ya.
Bunu anlamadım.
Evet işte. Ya ben bu işte bununla bununla Tesla'nın arasında kaldım abi.
Sedanları çıkıyor bunun he. Seneyi.
Sonra dedim ki ben bunu almayayım bari bir insanın hakkına girmiş olurum. Gittim Tesla aldım. Böyle bir şey oldu yani.
Sen abi arabaya binince zaten selamünaleyküm demezsin.
Tabii tabii.
Peugeot'u satıp üstüne koyup alsana. Ö- öyle yapacağım zaten.
Tamam. Aldım dedin de o yüzden diyorlar.
Hayır aldım. Vardı param. Aldım. Gelince te- Peugeot'u satacağım arabasız kalmayayım diye.
Ne zaman geliyor bu arada Oğuzhan?
Ya Allah inşallah bir aya gelir ya. Arkadaşlar ya böyle bir böyle bir man- bak bu mantık bir Türklerde var ha.
Hayırlı uğurlu olsun dostum.
Ne kadar param varsa hepsiyle araba al.
Ne?
Ben öyle bir şey istemiyorum ki abi. Yani ben ben bütün paramla o arabayı almak istemiyorum ya ben.
He, beş milyonum var yani.
Ben bana bu araba yetiyor amına koyayım ya ben. Yani niye daha fazlasını isteyeyim ki?
Yetmiyor, yetmeyecek o.
Bana bu araba yetiyor abi.
Yetmiyor işte o.
Fi- figür alırsın ama.
Doğru, o figürü ayırıyor parayı orospu.
Abi figür güzel ya. Baksana şunların güzelliğine ya. Şunların güzelliğine bak ya.
Jrokez, ben senin daha odayı görmedim ha.
Gel hacı. Geldiğinde görürsün yirmi dördünde.
Geli.
Sen
Ama akşam uçağım var ha, ona göre.
Akşam sabah geliyorsun, akşam mı gidiyorsun?
Gece geliyorum kanka.
yirmi üçü gecesi geliyorsun o zaman.
Evet. Ya yirmi üçü yirmi dörde bağlayan gece.
E tamam, kalacak yerin belli mi?
Yo.
Tamam, Aleyna'dan izin alırsam gel bizde kal. <laughs>
Ya bir de izin mi alıyorsun?
Evet. <laughs>
Hacım bugün Eray gelsin bir daha gelmesin.
Ay bir gün kalacak, bir daha kalmayacak. Vallahi bir gün kalacak.
Nonni oğlum bu, nonni nonni.
Oğlum hanımcılık kazanacak lan yarrak. Ne diyorsun amına? Beyler bu formaya yüz yirmi lira çalışır diyenler bir yazabilir mi?
Bir.
Ben gidiyorum ya.
Lan nereye gidiyorsun lan?
mentalini bozdun abi.
Adam adam dönüp dolaşıp yüz yirmi lira diyor şu formaya ya.
Abicim bu formayı yüz